Günaydın herkese. Kahvaltımızı hazırladık. Patatesli ekmeğimiz var. Çayımız var. Lorumuz, zeytinimiz, kahvaltı sosumuz. Geçen günden soğan kavurmuştuk salçalı, ondan var. Böyle bir kapaklarını açmadık ama kahvaltımız hazır. Bugün cumartesi. Çarşıya gideriz. Onun dışında yapmayı planladığım bir tatlı var. Uzun zamandır yapmamıştım. Onu yapmak istiyorum. Onu çekebilirsem paylaşırım. Az önce sabah vlogumu yükledim. İnşallah çok izlenmeleri olur. Her zamanki gibi özenerek, severek çektim vlogumu. Kanalıma abone olarak destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Abone olmak ücretsiz. Eğer bir videoyu izlediyseniz, beğendiyseniz abone olmayı lütfen esirgemeyin. Çok konuştum. Karnımız da acıktı. Beni izleyen kahvaltı ya da yemek sofrasında herkese de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun. Sabahleyin bir tatlı yapacağım demiştim. Evde böyle damla sakızlı muhallebi vardı. Onu üzerindeki tarife göre pişireceğim. Kesinlikle reklam değildir bu arada görünen markalar. Daha sonra bir de böyle bir kadayıf vardı evde. Hazır satılan, kavrulmuş olan kadayıflardan az kalmıştı. Onu da hem değerlendiririm dedim. Tabanına böyle bir kadayıflı bir taban yapacağım. Üzerine de muhallebi pişireceğim. Böyle pratik bir tatlı yapayım dedim. Kadayıfı kavurdum. Zaten kavrulmuştu ama ben bunu bir de az yağla biraz kavuruyorum. Daha güzel oluyor. Herkes öyle yapıyor. Zaten çok bilinen bir tatlı bu. Ama ben de bu şekilde yapıyorum. Miktarı kadayıfın isteğe bağlı. Yani zemini kaplayacak kadar ben kullanıyorum tatlının. Az yağda, katı yağda margarinle şöyle bir kavurdum. Üzerine de göz kararı, kendinize göre miktar ayarlanabilir.
Şeker atıyorum. Biraz ilk sıcağı geçince kadayıfı karıştırıyorum. Şimdi bunu zeminine koyacağım. Ceviz kırığı olur, fındık olur. İçine, üzerine de konulur. Bu sefer ben tüketirken böyle üzerine atmayı düşünüyorum. Evde olan kadarını. Bunun üzerine de muhallebisini koyacağım. Böyle pratik bir tatlı. Kadayıfı tabanına koydum, döktüm. Üzerine de muhallebisini döktüm. Kadayıf tamamen soğumuştu ama muhallebi biraz ılıktı. Bu şekilde dinlenecek. İnşallah akşama yemekten sonra yeriz. Artık detaylı çekmedim çünkü herkesin evinde yaptığı bir tarif, bilinen bir tarif. Pratik bir tatlı. Birazdan da hazırlanırız. Annemle dışarıya çıkarız. Geç olmadan gider geliriz inşallah. Herkese merhaba. Çarşıya geldik annemle. Evde işlerimiz bitti. Anca gelebildik. Biraz yürüyelim dedik. Şöyle bir değişiklik olur. Hava da çok sıcak. Bugün montumu giydim ama bayağı sıcak bir hava var. Dünden eser yok. Dün daha serindi tabii, ben sabah çıktım ama şimdi akşam üzeri hiçbir serinlik yok. Tam yürüyüş havası. Yürüyoruz bakalım annemle. Hava sıcak olunca herkes dışarıda. Hava çok güzel. Herkes dışarıda. Bir daha söylemiş oldum ama.
ROSSMANN'a geldim. Saç bakım yağı. Güzel duruyor ama. Bir de böyle bakım kremi varmış. Bu da sıvı olanıymış. Bu da arganlı diyor. Bayağı büyük bakım maskesi. Bunlar neymiş? Yıkama öncesi bakım yağı. Bunları hiç görmemiştim. Şampuan şeklinde boya. on dakika dip boya için. Sanırım. Yeni çıkmış herhalde bunlar. yüz on dört liraymış. Makyaj çantaları var. Kalpli. Kirazlı böyle. Kedili. Bunlar da ne için? Bu da mı çanta? Böyle takı çantasıymış. Da gördüm, merak ettim neymiş diye. Bir açtım baktım. Böyle kadife.
Evet, bu da öyle. Bu aynası yok.
Bu da öyle. Güzelmiş. Bunlar da mı öyle acaba?
Ben yok mu?
Hmm. Tamam. Bunlar öyle. Makyaj için çanta. Böyle kupalar gelmiş.
Bunlar güzel.
Güzelmiş. Biraz ağır ama. Seramik. Bir de böyle deseni var. Bu da güzelmiş. Seramik. Bu meyve sebze kesme aparatı diyor. Bu da değişikmiş. Bu paspaslar moplar için yüz elli liraymış. İndirime girmiş bu da. Bir de böyle varmış.
Böyle vakumlu süzgeç gelmiş. Kenarından tutturmak, asmak için köşesinden köşe süzgeçmiş. Bu masa lambalarından gelmiş. altı yüz elli liraymış. Bunlar neymiş? Bunlar da mini lambaymış. altı yüz, beş yüz doksan dokuz liraymış. Bunları görmüştüm. Bu pudra şekeri falan için. Dökme aparatıymış. Tatlıların üzerine. Bu da lazım oluyor insana.
Anne gel.
Değişikmiş bu.
Şu işte sordun ya. Gideceğim çünkü.
Çarşıdan eve geldik. Karnımız acıktı. Dün akşamdan bulgur pilavımız vardı. Onu çıkardık. Yanına yine mercimek yemeğimiz var. Bir de şimdi çorba yapıyor annem. Bu akşamın menüsü böyle. Çorbamız pişti. Bu akşam menümüzde neler var? Çorbamız var. Çorba için ekmeğimiz var. Annem doğradı. Bunları kendi pişirmişti ekmeği. Bir de akşamdan mercimek yemeğimiz var dünden. Pilavımız da var. Bu akşamki menümüz böyle. Afiyet olsun bize. Günaydın herkese. Bugün pazar. Böyle bir kendim vlog başlatayım dedim. En son dün akşam, akşam yemeğindeydim. Onu paylaşmıştım. Her zamanki gibi bir rutin çayımız var yemek sonrası. Onu da artık paylaşmayayım dedim, çekmeyeyim, üşendim. Benim için yorucu bir hafta oldu. Gerçekten çok yoruldum bu hafta. Hiç yapmadığım, deneyimlemediğim şeyleri yaptım. Ama böyle hayatım bu şekilde devam ediyor. Ve elimden geldiğince de vlogluyorum, paylaşıyorum. Bana da iyi geliyor. Bir terapi gibi geliyor bunları paylaşmak.
İzleyenlerin olması da beni mutlu ediyor. İnşallah bundan sonra abone sayım daha çok artar. Daha çok izlenmelerim olur. Çünkü bir emek sarf ediyorsunuz. Bir zaman ayırıyorsunuz. Ve abone olarak ben de sana bir katkıda bulunuyorum, destek oluyorum demek bu. Beni de çok mutlu ediyor. Orada bir abone eklendi yazısını gördüğümde çok mutlu oluyorum. elli sekiz şu anda. Buna da çok şükür ama neden daha çok olmasın? O yüzden abone olmak da ücretsiz. Herkese bana destek olmaya, abone olmaya davet ediyorum. YouTube böyle bir yer. Yaptığınızı paylaşıyorsunuz ve karşılığını bu şekilde alıyorsunuz. İnşallah ben ömür boyu gittiği kadar bunu sürdürmeyi düşünüyorum. Sevdiğim bir şey oldu benim için. İyi geldi bana. Yani zaten ben geziyorum markette, mağazaları bakıyorum. Orada da çekiyorum, paylaşıyorum. İyi geliyor. Biraz insanın böyle bir kafası dağılıyor, bir değişiklik oluyor. Alışveriş yaparsınız, yapmazsınız. İlla her gün bir şey almanız gerekmiyor. Gezip dolaşmak, hani ne var ne yok bakmak da iyi geliyor. Bakıyorum benim gibi sevenler de var, beğenenler de var. Yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Ben tüm yorumları açığım. Önerisi olan, benimle paylaşmak isteyen tüm önerileri de dikkate alırım videolarımda. Kurgulamıyorum bir şey, olduğu gibi. O gün ne yaşıyorsam olduğu kadar çekiyorum. Olanı biteni. Çok fazla sıkmamaya da çalışıyorum. Yani tüm detayını paylaşmıyorum. Böyle hayat devam ediyor benim için. Bundan sonrası bakalım nasıl ilerleyecek. Böyle bir açılış olsun dedim. Hep kahvaltı sofrasından ya da dışarıdan olmasın dedim. Bir değişiklik olsun. Yazın daha çok böyle bir açılış yapıyordum. Birazdan kahvaltımızı yaparız. İşte böyle bir yeni güne başladık. Bugün neler yaparım? Bugün daha karar veremedim neler yapabileceğimi ama dün hava çok güzeldi. Herkes geziyordu. Benim de canım çekti. Ben de dedim dolaşalım biraz, daha çok hava alalım. Daha erken inşallah işlerimiz biterse evde çıkarız. İşte bulaşıktı, temizlikti falan. Bazen çıkamıyoruz. Yemek oluyor. Yemeksiz ev olmuyor. Bugün de erken çıkabilirsem yine paylaşım yaparım. Dün mesela çok kalabalıktı. Pek telefonu elime alamadım. Olmadı. Gördüğüm yerleri gördüğüm kadarını çekiyorum.
Hepimizin günü çok güzel, hayırlı geçsin, bereketli geçsin. Görüşürüz günün geri kalan kısmında. Annem poğaça yapıyor. Mayalı poğaça. Akşam üzeri bir çay yaparız. Yanında yeriz dedik. Poğaça hamurumuz mayalandı. Şimdi annem de başladı poğaçaları yapmaya. Poğaçalarımız pişmeye hazır. Maşallah. Ellerine sağlık annemin. Şimdi fırına vereceğiz. yüz seksen derecede. Poğaçalarımız şimdi fırından çıktı. Maşallah çok güzel pişmiş. Afiyet olsun bize.